Yeni sayılar geldi. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklandı. 21.400 test sayısı yapılan bir günde 24 saatte yapılan test sayısı 21.400 ki en yüksek sayı bu. Fahrettin Bey de onu söylüyordu zaten. Fahrettin Koca 20-25 binleri göreceğimizi söylüyordu. 3148 yeni vaka çıktı. Ve bugün vefat edenlerin sayısı ise 24 saatte vefat edenlerin sayısı ise ne yazık ki 75. Artık bu sayılara alıştık ve biraz daha alışmamız gerekiyor gibi geliyor bana. Önümüzdeki günlerde ne olacağını zaman gösterecek ama sayılar da artıyor. Toplam vaka sayımız 30.217 oldu. 11 Mart'tan itibaren toplam vaka sayısı 30.217. Hayatını kaybeden yurttaşların sayısı 649. Ve 1415 vatandaş yoğun bakımda, 966 hasta ise entübe solunum cihazına bağlı bir hayat sürüyor. Umut veren veya tebessüm ettiren, umut veren diyelim. Çünkü aradaki makas dardı, şimdi daha da açılıyor. Daha fazla iyileşen oranı var, görüyorsunuz 1326. Bu da umut veriyor bizler için. Tabii başka grafik daha var, onu da bir bakalım. Ayın 10'undan itibaren başlamıştı. 10 Mart'tan itibaren başlamıştı ilk vakanın görülmesi. İşte çan eğrisini Türkiye şu anda çan eğrisinin bir tarafını oluşturmaya çalışıyor. Yani tepeye doğru çıkıyor. Onun çan eğrisi tepe yaptığı zaman ona pik noktası deniyor. Ardından da aynı şekilde aşağı iniyor. Ondan zaten çan eğrisi deniyor sevgili izleyenler. Şu anda manzara bu. Buna çok fazla ben zaten yorum yapamam. Temennimiz en kısa zamanda kontrol altına alınabilmesi.